Aa! İşte buradasın. Dünyanın etrafını mı dolaşıyorsun? Ama çok hızlı gidiyorsun. Aa, ıssız bir ada. Oraya mı gitmek istiyorsun? Peki, o zaman yanına biraz öteberi al. Yolumuz epey uzun. Yanında neler götüreceksin? Hmm. Sence ıssız bir adada oyuncak trompet işine yarar mı? Kitap ya da seni güneşten koruyacak bir şeyler alsan daha mantıklı olmaz mı sence? İyi fikir. Oh. Aa. <laughs> Bunun ıssız bir adada bir işe yarayacağını sanmıyorum. Ben olsam o adaya işime yarayacak şeyler götürürdüm. Ben bunu kastetmemiştim ayıcık ama tabii senin bileceğin iş. Gitmeye hazır mısın? Yanına kimseyi almayacak mısın? Issız bir adaya birkaç arkadaşla birlikte gitmek iyi olabilirdi. Bu güzel tropikal adayı keşfe çıkalım mı? Evet, gerçekten de çok küçük bir adaymış. Ama en azından sakin, güneşli ve sadece sana ait. Adanın keyfini çıkar ayıcık Bombo. Ne güzel bir kale yaptın öyle. Onu korsanlardan koruyacak mısın?